Ankara'da kirasını ödedikleri sosyal tesisten tahliyeleri istenen Çerkes Derneği durumu protesto etti. Mahkeme belediyenin kararını hukuksuz buldu, yürütmeyi durdurma kararı verdi.
Buradan aldığımız bir para yok. Bütün paralarla da öğrenciler okutuluyor. Burayı da geri alana kadar da buradan ayrılmayacağız.
Burayı bizden alıyorlarsa ki burası bizim hakkımız, bize burası söz verilerek bir kanun çerçevesinde verildi. Hiçbir usulsüzlük kesinlikle yok.
Yıllarca kirasını ödedikleri sosyal tesisten bir anda tahliyeleri istendi. Belediye ile karşı karşıya gelen dernek üyeleri karara tepki gösterdi.
Yeni Çankaya Belediye Başkanı halkımızın katkılarıyla ve büyük emeklerle inşa ettiğimiz sosyal tesisimizi polis göndererek elimizden almaya çalışmaktadır.
Çankaya Yaşamkent'te bulunan Çerkes Derneği sosyal tesislerinin 10 yıllık kira süresini uzatma talebi reddedildi. Tesisin boşaltılması için işlem başlatıldı. Polis ve zabıta tahliye için binaya geldi ancak yargı tahliye kararına dur dedi.
Çankaya Belediyesi Çerkes Derneği sosyal tesislerinin yaklaşık 10 yıldır kirasını ödediği binanın tahliye edilmesine karar verdi. Ancak dernek yöneticileri konuyu yargıya taşıdı. Mahkeme yürütmeyi durdurma kararı aldı.
Dernek üyeleri kendi imkanlarıyla yaparak kirasını ödedikleri binanın Çankaya Belediyesi tarafından peşkeş çekilmek istendiğini iddia etti.
Büyüklerimizin, ailelerimizin çocukluğumuzda verilen bağışlarıyla yapıldı burası. Kesinlikle belediyeden tek kuruş alınmadı. Buradan birçok genç, çocuk, aile yararlanıyor, faydalanıyor.
Çankaya Belediyesi ise tesisin bir bölümünün özel bir işletmeye kiralandığını, tesisin dernek faaliyetlerinden uzak amaçlarla kullanıldığını öne sürdü.